Vietnam'da yeni bir günden herkese selamlar. Şu anda Ben Din adı verilen bir pazardayım. Vietnam'ın en doğusunda Vũng Tàu adı verilen bir sahil kasabası burası. Şimdi birazdan etrafta olan biteni inceleyeceğim. Sabah erken saatleri, bakalım nelerle karşılaşacağız. Xin chào. Burası daha çok sebzeciler. Şuradan şimdi içeriye doğru kıvrılmak istiyorum. Enteresan bir balık türü. Müren var aşağıda. Xin chào. Kalabalık bir yer. Sabah saatleri, erken saatler. Bayağı bir dikkat çekiyoruz burada. Çok küçük bir pazar. Etrafta beklediğim kadar büyük değil burada pazarlar. Oh, xin chào. Burada pazarlar kapanmış genellikle. Şuradan şimdi bir Grab çağıracağım. Buradan şehrin başka bir kısmına doğru yola çıkacağız. Vietnam'da yeni bir günden herkese selamlar. Şu anda Vũng Tàu şehrinden Can Gio. YouTube, come on. Arkamda görmüş olduğunuz feribotla Can Gio şehrine geçiyorum. Can Gio diyor buradakiler. Güney Vietnam'da şehirlerin ismi biraz daha farklı söyleniyor. Şimdi saat sabah 8, şöyle göstereyim feribotu. Bununla birlikte karşı sahile geçeceğim. Vũng Tàu böyle bir yer, böyle bir deniz kenarı. Güzel, sakin bir yer yalnız, bayağı sakin. Burası daha çok Vietnamlıların, düşüyorduk ha aşağıya. Burası daha çok Vietnamlıların, Ho Chi Minh şehrinde yaşayan insanların böyle hafta sonu kaçamağı yaptığı bir yer. Şimdi feribota bineceğim, yaklaşık 2 saatlik bir yolculukla karşıya geçeceğiz. Bunaltıcı olmayan güzel bir Vietnam sabahı var. Normalde inanılmaz bunaltıcı bir havası vardı birkaç gündür. Ama bugün çok daha güzel. Şöyle bakalım neler satılıyor. Yerde vatozlar var. Değişik bir balık türü var. Xin chào.
Şöyle göstereyim yürüdüğüm yolu. Xin chào. Burada böyle şişte satıyorlar balıkları. Güzel gözüküyor aslında. Baharatlı. Daha önce hiç görmedim böyle bir şey. Cái này là gì?
Cá lạc, cá đói, cá sóc, cá chét. Biết không?
Ha.
Nói.
Một cái bao nhiêu?
100, 100, 100.
Một trăm. Tanesini 10 bine satıyor.
Đi luôn.
Ha pardon, tanesini một trăm. Tanesi 100 bine satıyor. Yani yaklaşık 4 dolar şu balıkların tanesi. Okay, come on. Şurada ileride bir kızartma satılıyor. Xin chào. Cái này thịt bò?
Bánh tiêu.
Bánh tèo.
Lá dứa.
Ha.
Ok.
Bánh tèo. Şuraya doğru girelim. Pazarın içlerine doğru. Yeni yağmur yağdı. O yüzden etraf ıslak biraz yürüdüğüm yolda. Şimdi burası biraz daha güzel gözüküyor. Burası çok daha küçük bir sahil pazarı. İnsanlar güler yüzlü şu ana kadar. Xin chào. Ek. Kurbağa görmüş olduğunuz soyulmuş. Bayağı da butlu hayvanlar ha. Butu falan bayağı etliymiş. Bu da büyük ihtimal kurbağa balığı. Buradaki. Şuradaki deniz kabuklarını toplayıp satıyorlar. Bunların içinde böyle tek parça bir et var. Şu anda iyi gösteremiyorum ama bakayım şöyle gösterebilecek miyim? Bu tek parça eti hazırlayıp soğanla birlikte sunuyorlar. Izgara şeklinde pişiriyorlar. Karidesler var. Burası komple karidesçiler. Ve sadece pazarları yürüyoruz. Etrafa bakıyoruz neler var neler yok diye. Şimdi buradan çıkıp birazdan buranın daha böyle adanın ortasında kalan bir bölgeye yaklaşık 5 dakikalık 10 dakikalık bir motor yolculuğuyla birazdan yola çıkıyoruz. Yani burası daha çok küçük bir pazar. Sebze meyve ağırlıklı. Bir iki tane de balık var. Bakalım adanın başka yerlerinde. Burası bir yarımada aslında. Yarımadanın desek daha doğru olur. Yarımadanın diğer yerlerinde bakalım nelerle karşılaşacağız. Motora bindik gidiyoruz. Motorcu amcanın Amerikan ordusu kaskı var adamda. Yaklaşık 15 dakikalık bir yolculukla buradan bir sonraki pazarın olduğu yere geçeceğim. Şunlara bakar mısınız? Soğanla hazırlanmış midyeler hepsi. Çeşit çeşit midye. Müthiş bir çeşitlilik var. Şöyle göstereyim. Buradan yavaş yavaş yürüyelim bakalım etrafta neler satılıyor. Şurada yine çok değişik bir yengeç var.
Xin chào. Hayvanlar dışarıya çıkmış. Yüzüyorlar. Şöyle dikenli bir deniz kabuğu. Bu da yeniyor. Bunu da yiyorlar. Tamamen deniz kabuklarına yönelik bir pazar. Burada pişirip de yeniliyor ayrıca ama şu anda sabah saatleri olduğu için kimse yok etrafta. Böyle leğenlerin içinde her türlü canlıyı bulmak mümkün. Mesela şurada bir ahtapot leğeni var. Bütün hepsi bu arada bunların canlı. Küçük ahtapotlar. Hepsi el kadar ahtapot. Elimi sokup dokunmak istemiyorum ama bayağı yavru ahtapot yani. Şimdi burada bu deniz mahsullerinden birkaç tane seçeceğim. Arkada da içeride de pişirttireceğiz.
Cái này hả?
Cái này một cái bao nhiêu?
Khoan khoan cân lên.
Şöyle tartıyor.
150.
150. Oo. 150 bin. Yani yaklaşık 6 dolar şunun tanesinin fiyatı. Biraz büyük. Okay. Mình không muốn cái này.
Trai gì trai? Hai gái ơi, 12 hào 50 mà nướng giùm luôn nè gái, mua ủng hộ đi. 50. Gái có sò lụa có 50 ngàn ký nè.
50. Okay. Okay, that's good.
Hai cái 60. 60.
Một.
Một cái 30.
30 bin de ona verdi. What do you recommend? What is good?
Nhớ không trời, nhớ chứ. Cái này 100.
Aha. Oo. Şunlardan tartıyor.
40, 40.
40. Okay. Mình muốn that. 40 bin de ona verdik. Herhalde şimdilik bu kadar yeter. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Yürüyüp düşmezsek eğer deniz kabuklarının arasından. Help me. Okay, bir dakika. Okay, thank you. Come on. Şimdi burada Xin chào. Burası mutfak kısmı. Burada da yanda da soğan kesiyorlar. Soğan bu deniz kabuklarının ana maddesi. Yani bir yerde bütün hepsini konulan bir sebze.
Cái gì cái cô đi gái ơi, có nào 12.
Ha?
Như.
New.
Dạ.
Okay. Mình tên là Bora.
Dạ.
Bora. Rất vui được làm quen với bạn.
Aynı zamanda buradakiler de pişmeye devam ediyor. Bayağı cayır cayır yanan ateşin üzerine attı hiç. Kömürleşmesini beklemeden bu şekilde pişiriyor ateşte. İlk partiyi hazırladı. Şu iki tane ızgara hazırladı. Ha?
Ốc móng chân.
Ốc mắm chông.
Dạ.
Ốc mắm chông. Ốc mắm chông diye bir deniz kabuklusu. Şöyle hazırladı. Okey. Ốc mắm chông. Üzerine böyle fıstık koyuyor bir de. Wow. Şimdi bunları da pişirdi. Cái này là gì?
Tỏi.
Ốc tàu. Bu görmüş olduğunuz deniz kabuklusunun da adı. Son olarak da şu midyeden var. Etli bir şeye benziyor. Üzerine bayağı bir şey koydu. Üzerine yumurta da koyuyor bu arada. Bayağı güzel bir şeye benziyor yalnız. Şu yumurtalı omletli yapıyor. Yumurtalı yaptığını bilmiyordum. Cái này tên là gì?
Sò mai.
Chào mai.
Dạ.
Chào mai. Bayağı güzel pişirdi ya şunu. Chào mai.
Dạ.
Chào mai, okay. Come on. I money.
À, tính tiền chưa?
Dur lan, okay.
120.
120, okay. 120 bin dong, yani yaklaşık 5 dolar, 6 dolar gibi bir fiyatı var. Okay.
Tam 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 tam.
Come on. Şimdi buradan çıkacağım bu deniz mahsullerinin arasından. Kedi gibi yürüdüm vallahi şunların arasından. Okay, come on. İlk yemeğimizi aldık. Sabah saatleri, hiç kimse yok burada. Şimdi birazdan tadına bakacağız. Şöyle gelelim bakalım, burada masada yiyelim. Söylediklerim geldi. Yanına bir de şöyle bir Hindistan cevizi söyledim. Önce şununla bir başlamak istiyorum, bakalım tadı nasılmış. Böyle parça parça kesmişler bunun içinde. Lastik gibi ya. Tadı çok güzel. Biraz acılı hem de tatlı bir sos. Bu üstüne koyduğu kırmızısı. Bayağı bir şey yemek gerekiyor ama tabii.
Şimdi de bu büyük olanı yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Dev pina midyesi. Bunu yumurtalı yaptığı için çok daha güzel bir tadı var. Yani sabah kahvaltısında omlet niyetine yenilebilir yani, o derece güzel. Ya fiyatlar da uygun yani aslında böyle bir şey için. Deniz ürünleri, deniz kabukluları. Hepsinin toplam fiyatı 5 dolar bu yediklerimin. Deniz kabukları bayağı lezzetliydi yani soğanla, sarımsakla falan çok lezzetli oluyor. Şimdi şunlardan birkaç tanesini daha tadına bakmak istiyorum. Namı? Okay. Yeah. Burada istiridyeler pişiyor. Daha küçük istiridye bunlar. Japonya'dakiler gibi el kadar istiridye değil, çok küçük. Bu silinaları Türkiye'de balık tutmak için yem yaparlar. Vietnam'da yiyorlar. Şimdi ben de nasıl hazırladıklarını izliyorum. Böyle içinde kumu olur bunların. Kumunu temizliyor. Çıkan etler de bunlar. Uzun bir yıkama süreci var. Çok fazla çamur olduğu için içinde. Çünkü kumun dibine gömülerek yaşayan bir hayvan. Büyük ihtimal içinde bayağı bir kum var o yüzden. Kum kalmayana dek yıkıyor. İçine biraz bir MSG attı. Burada Asya'da bütün yemeklerde kullanılan bir toz. Burada diğer insanların da siparişleri pişiyor bu arada.
Tôm tích.
Come cut. Okey. Yemeğimi aldım. Burada balıkların arasından geri dönüyorum.
Không, không có quay, ổng đi ra thôi à, ổng quay rồi.
Okey.
Không, không, không quay.
Amigo. Okay, come on. Şöyle sossuz şunun bir tadına bakmak istiyorum üzerinde dumanıyla. Bakalım tadı nasılmış. Deniz kabuklarından daha iyi. Güzel bir tadı var. Yediğim her şey birbirinden farklı bu arada. Hepsinin tadı kendine has. Hiçbiri birbirine benzemiyor yani. Bayağı ilginç. Burada Vietnam deniz kabukları konusunda aşmış durumda. Her buldukları deniz kabuklarını yiyorlar. Bu yediğim biraz daha hafif bir tadı var. Yani böyle daha sebzeyle birlikte bütünleşmiş bir tada sahip. Daha böyle soğan tadı baskın geliyor. Diğer deniz kabukları gibi sert değil. Ağızda dağılan bir kıvama sahip. Şimdi Türkiye'de bunu yem yaparlar. Vietnam'da insanlar yiyor.